Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İçerileri açtım. Şimdi birazdan buranın camını da açacağım. Normalde böyle aç karnına sabah sabah ben Nescafe içmem ama ayılayım istedim. Ablam on bire doğru gideriz dedi. Saat şu an dokuza beş var. Ben burada oturacağım. Camı da açayım. Şöyle evimiz mis gibi havalansın. Bugün havayı göstereyim. Dünden beri böyle deniz çarşaf gibi gemileri görüyor musunuz? Bir saniye. Balık vardır inşallah. Eşim de gelecek ya. Öyle şimdi soğutmadan şunun önüne de bir şey koyalım. Ben burada kahvemi içeyim. Şimdi kısa bir kahve keyfinden sonra toz bezimi orada yatak odasının tozunu yani aynalarını sildim. Saati göstereyim. dokuzu yirmi geçiyor. Camı da kapattım. Bir şey geldi de. Bakacağım şimdi ben ona. Evi süpüreyim. Dün de süpürmedim. Bugün de malum annemden geç geliriz. O yüzden süpürmem gerekiyor. Evi süpürdükten sonra zaten on on buçuk gibi ablam yazar. Çünkü on bire doğru gideriz demiştik. O zaman şimdi ben hızlı bir şekilde evimi süpüreyim. Şöyle sehpalarımın falan tozunu güzel alayım. Havada bugün böyle bulutlu gibi de inşallah yağmurlu değildir. Gerçi evdeyiz. Yağsa da fark etmez ama annemin camlarını silmeyi düşünüyordum. Gerçi oturma odası, mutfak falan temiz. Salon sadece yatak odasıyla silinecek. Artık duruma göre bakacağız. Dün de sarma yapmış biz gideceğiz diye. Onu dolaba koymuş, artık pişirmedi. Bugün sarma falan pişirecek. Bir şeyler de yaparız böyle. Çay keyfi de yaparız inşallah annem de. Evet, o zaman bana kolay gelsin. Evet, şimdi, şimdi arabaya indim. Montumu falan bıraktım. O kadar güzel bir hava var ki. Yalnız şunların güzelliği, sabah çekmiştim ama deniz çok güzel. Bugün yarın balık bol olacak demek ki. Ablamı bekliyorum. Ablamla bir ilk yaşayacağız. Arabama binecek bakalım. Evet, herkese tekrardan merhabalar, günaydınlar.
Günaydınlar.
Ablamla şimdi Kozlu'ya indik. Arabayı park ettik. <laughs> Ablam arabama bindi. Arabada tekrar ablama düşüncelerini soracağım ama yemin ederim bildiği bütün duaları okudu. İnanın yani buna. Ay Yeşim araba geliyor. Ay şuradan.
Yo, güzel araba sürüyor da ben kendim panik atak olduğum için.
<laughs> Sadece şuraya park edemedim. İki aracın arasına park edemedim.
Ama çok sıkışıktı.
Bir cesaret denedim. Biraz sanki böyle arkası dışarıda kaldı. Ablam aslında iyi dedi.
Evet.
Orada hata yaptım, çıktım. Sonra da istediğim gibi olmadı. İleriye koyduk. Biraz yürümek zorunda kaldık.
Olsun boş ver. Garanti almış.
Aynen. Şimdi anneme gidiyoruz. Bakın ben montu çıkardım. Hava çok güzel. Bu da normal değil ama.
Vallahi ya.
Değil mi? Bu da normal değil.
Aynen, hastalık havası normal değil tabii bu, bu mevsimde.
Evet. Şimdi e, neydi? Kozlu Belediyesi'ne gidiyorum. Suyu dolduracağım. Size dün söylemiştim. Karttaki suyu yükledim.
Evet, suyu doldurayım. yüz T L'lik suyu alalım. Oradan da yavaş yavaş hayırlısıyla inşallah anneme gidelim. Orada buluşuruz. Bir şey diyor mu abla? Görüşürüz. Hadi bakalım. Evet bakın herkes iş başında. <laughs> Ben üstümü daha çıkartmadım.
Bulaşıkları yerleştiriyorum.
<laughs> Babam orada, annem burada. Annem bize çok güzel. Anne o börek mi mayalı mı?
Mayalı.
Mayalı şey o.
Şey ya, içi
Fındıklı.
He fındıklı bakın.
fındıklı.
Dolmayı da göster.
Maşallah ama maşallah değil, maşallah değil.
Annem iyi olmuş da bak.
Aynen kırk bin kere maşallah. Şimdi ben de üstümü çıkartayım.
Bak gel gel.
Elif'e de yazdım. Gel dedim, kahvaltı yapacağız, iş yapacağız biz ablamla dedim. Oo dur dur bir dakika şöyle göstereyim.
Annem iyi olmuş da bak bize dolma sarmış.
Aynen kırk bin kere maşallah.
Tu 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 tu.
O çok.
Allah nazarlardan korusun inşallah.
Amin.
Onları biz yerleştireceğiz.
O çok.
Sen benim aldığım kabağı yapmamış abla.
Bu var ya bu.
O kabağı daha yapmamış.
Aa, o zaman onu sen al Yeşim giderken.
Getirirsin.
Giderken götürür.
Değil, değil.
Buraları görmeyin. Annem geldiğimizde çok düzenliydi de biz böyle bir şeyler getirince
Değil kızım.
Hayır siz koydunuz tabii bir şey yok.
karıştırdık.
Hiçbir şey yoktu.
Yoksa bakın böyle çiçek gibi anacığım.
Hani şu tarafa gel bir şey koydum.
Evet, ablamla beraber her zamanki gibi el birliğiyle soframızı kurduk. Elif'e ses attım, daha görmedi. Şimdi tekrar bir bakacağım. O çoktan yemiştir ama Duru'yla gelirler diye düşünüyorum, bakalım. Ee, şu patlıcanı ben getirdim. Biberi ablam getirdi.
Özlemiş.
Közlenmiş aynen. Annemin bende arakası vardı. Onu getirirken dedim patlıcan getireyim. Salata yapalım. Annem de bunu demin gösterdik. Böyle fındıklı yapmış. Sarmadan, yani daha doğrusu zeytinyağlı beyaz lahanadan birazcık koyduk. Öğlen inşallah yine yeriz. Evet, çayları dolduralım. O zaman bize afiyet olsun. Çay içeceksin değil mi baba?
Bir bardak içiyorum.
Tamam hadi bakalım.
Sen şöyle anne.
Bize şey gerçi bu kahvaltı değil, öğlen yemeği.
Gel.
Hadi anne. <laughs> Anneme ne aldın sevgililer gününde? <laughs>
Ne aldım sana? Armut aldım da.
Ay, babam maydanozu anlatsana. Be arkadaşın eşi.
Adamın bir tanesi bunun arkadaşı.
<laughs>
Demişler ki kahvede buna demişler ki amca sen ne aldın? Ben hayatım boyunca daha kimseye bir şey almadım demiş.
Ya.
O da demiş ki benim hanıma demiş maydanoz aldım demiş.
Bilmez ki.
Hadi öyle demedim ha.
<laughs> beş T L.
Ben, ben seksen yaşlı adam dedim, sevgiler günü nedir lan dedim.
Millet, millet.
Ablam diyor ki, ablam diyor ki annem diyor menekşe istemiş diyor. Bakındık da bulamadık. Babama, babama menekşe al demişsin.
He menekşem kurudu da üzüldüm, o kadar güzeldiler
Alırız
Daha menekşe yok,
demiş.
Ama
biz sana, alırız
alırsın.
bunda, bana bak, bunda çok güzel çiçekler var bunda.
sana biz.
O
Biliyorum
Baba menekşe
alırım.
ha.
var mıdır ki onda?
Ama o çok pahalı.
Bakacağım ona.
Bakarız bakarız.
O kırmızı mırmızı çiçekler var ama.
Abla bak.
Çok güzel ama onlar ya.
Ay, vallahi
Ama var ya.
Ha çok güzel olmuş pamuk.
şunlar pamuk gibi olmuş.
Göster bak.
Sarma tekrar koydum.
Anacığımın ellerine sağlık bak.
Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Vallahi şeyle böyle güzel açmış, yağlamış, bol fındıklı cevizle.
Tereyağlı fındık fındık cevizim yok.
Babama bak. Resim alacağım anne.
Baklava al diye alıyorum. Bana küme al diye alıyorum.
Ha, daha ne istiyorsun?
Evet.
Ya,
Babam sevgililer gününde
Allah razı olsun, bir şey demedim.
ya bir lafını
anneme iki kilo armut almış. Annem çok beğenmiş armutu.
Baba, baba gerçekten bunun iki tanesi bir kilodur ha.
he, bana
İki, dün dört taneydi, bugün iki tane kalmış.
Neler gösteriyorlar Allah.
otur, bana bak.
Ay karnım ağrıdı. Neyse babam annemle, annemle resmimizi çek demişti. Ben böyle doğal halimizi bir çekeyim de siz de gülün dedim.
Bir lafını iki yapmıyorum vallahi.
Öyle.
Ama öyle maşallah.
Vallahi yapmıyorum.
Allah, Allah ayırmasın.
Öyle Allah razı olsun.
Hı?
Yap.
Evet, biz ahesli ahesli kahvaltımızı yaptık. Ben de buradayım bu arada. Ablam şimdi balkona geçti. Ben orayı akıtacaktım. İlla ben akıtırım dedi. He? Cam mı? Koltukları yapacağım. Evet, ben gördüm de sana dedim ki o yüzden balkona ben geçeyim. O ara Barış aradı. Ablam hemen balkona gitti. Neyse şimdi salonun camlarını da ben yapacağım. Koltuk sileceğiz. Elif'in ufak bir işi varmış. O öğleden sonra gelirim dedi. Kahvaltıyı zaten yapmış. Ay bu arada bir dakika, üzerimde saç var. Bir saniye. Tam da şurada. Aynen. Ay bu benim saçım değil ha. Annemin mi ki?
Ay ben ona bone getirecektim.
Evet, annemin çok dökülüyor aşırı.
Yeşim benim boneleri getirecektim. Ece taksın onları.
<laughs> Bu ne? Bunlara da yağ çöz döktüm böyle.
Hiç bonesi.
Annem yeni yıkamış.
Daha ondan o kadar kullanmayacağım.
Aynen. Bunları güzel şimdi sileyim dedim. Kabını falan yıkadım, şu tabağını.
Yaşıyor.
Efendim. Abla o camları sen şimdi bırak diyorum sana. Ben bura bittikten sonra oraya geçeyim. İnatla elini kullanıyor.
Sen dolabı sileceğim.
Ablam bu arada yarın gidiyorsun değil mi abla?
Evet. Bu akşam arabasıyla gideceğiz.
Gidiyor Şule.
Bileti ayarlayacak şoför.
Ne zaman döneceğim? Pazar mı?
Evet, mecbur.
Niye? He, pazartesi işe mi gideceksin?
Böyle bir Evet, öyle bir lüksüm yok.
Ay ben de unuttum da diyorum ki ne zaman döneceksin? Vallahi ben senin unuttum ha bu kadar erken biteceğini.
Öyle bir lüksüm yok Yeşim'cim.
Doğru doğru unuttum. Sen aygaz almadın değil mi? Yok.
Üstüne aldım, sen sileceksin ya.
Şey şunlar kötü olmuş bak, bunları cifleyeyim. Yine çok iyi yapıyor çok şükür. Yine bari çok şükür kalktı da.
Çok şükür.
Buralar bayağı kötü olmuş ama.
Ben şuradan kuru bez de alayım. Zaten var ya bir güneş de açtı mı her yer var ya sanki hiç yapılmıyormuş gibi.
Ay aynen. Sen benim balkonum, kom, kombi dolabım bir kötü ki abla.
Of.
Niye bizim kötü biliyor musun? Ben yeni yeni anladım.
Hı.
Altta yurt varmış ya, erkek yurdu.
He, orada şey kalorifer.
Heh, onun da kaloriferli.
Evet.
Onun bütün pisliği benim balkon kapkara. Vallahi billahi. Neyse sağlık olsun. Ne yapalım? O ne? He, abla ondan ben alacağım. O çekçekten de banyo için alacağım. Olur değil mi?
Ha, olur.
Benim şey duşakabin düz cam ya.
E, olur tabii.
Vallahi Yaren'e de tembih ediyorum. Girdiğin an diyorum oranın camını kurulamadan sakın çıkma. Öğrettim ona da o da kuru, şey yapıyor, kurulayıp çıkıyor.
Arkada leke var mı Yeşim, gözüküyor mu?
Yo tamam oldu. Oldu oldu. Anne aha şu köşesi şey.
Neresinde, burada mı?
Heh, o köşeyi sil, iç kısmı. Köşede iz var. Bugün bakalım kaçta biter burada işimiz. He bakın şunu göstereceğim. Ama dur çeviremiyorum şu an. Ben de bu annemin borusundan alacağım işte şeye. Çiçekten vazgeçtim ya, ben çiçek yapamam orada.
Şöyle yapalım. Bunları birazdan şu patatesliğin kapağını falan cifledim. Buraları komple cifledim. Üstlerini falan da aldım. Bir tek gazetelerini değiştirmedim. Babam gazete sermiş. Bir tek onları değiştirmedim. Böyle çiçek gibi oldu. Ablam da balkonu akıttı. Şunu gösterdim mi size öğlen? Göstermedim sanırım. Annem oturma odasındakini buraya takmış. Oturma odasını göstermiştim. Buradakini de oraya takmış. Ama bu böyle... Aa abla annemin cebindeydi. Nereye koydu? Bana şeyleri tak dedi şöyle. Heh, oraya koymuş. Onları şimdi ben takacağım. Annem gerginletememiş de onları da takayım, güzel dursun.
Güneş varken atayım bunları da.
Şimdi buranın yerlerini süpürüp sileceğim. Buradan çıkacağım. İlk koltuklar mı cam mı? Camlar. Yerleri de göstereyim mi size? Bakın. Tabii biz de döktük. Kahvaltı falan yaptık. İnşallah böyle tertemiz halinde unutmazsam çekerim. Ama buralar ışıl ışıl oldu. Ha, bir tek şurayı unuttum. Şurayı da güzel domestos dökeceğim. Böyle arkadaşlar. Halıları da göstereyim. Bunlar da böyle silindi. Ablam böyle buralara yerleştirdi havalansın diye. Öyle ıslak silmedi ama yine de.
Hayır, güzel köpüklü ıslak sildim.
Öyle mi?
Ben de duruladım.
Ya çok mu ıslak?
Bayağı ıslattı.
Hmm. Bunları beni beklemedi tabii.
Sileyim de havalansın dedim.
Abla o çiçek çok kötü olmuş ha.
Ama atmadım Yeşim.
Onu bir dahakine mi atarız?
At, şimdi onu uğra...
Masaya da şey olmuş ama.
Ha, şimdi onu atamam Yeşim, onunla uğraşamam.
Hmm, o zaman onu bir dahakine ben güzel şey yaparım. Neydi? O kuruyanları. Annem onun hiç kökünü bırakmadığı için dikemeyiz biliyor musun? Benimkini ben diktim, güzel oldu.
Bizde var.
Onu komple bir gün atalım masanın üstü falan.
Hı. Aynen. Tamam.
Bunlar da burada havalansın. Ben şimdi yerleri süpüreceğim inşallah. Evet, şimdi salondayız. Ablam şu koltukları silmiş. Hemen ben geldim. Mutfağı süpürdüm, silmedim. Birazdan komple silinecek. Koltuklar böyle bu tarafa doğru geldi. Çünkü oralar süpürülecek, silinecek. Koltukları Hacı Şakir sabunla sildik. Şimdi elimde cam bezi. Ablam ko- şey koltukların diyorum, camların böyle kaba pisliğini alıyor. Ben cam beziyle sileceğim. En sonda ne kaldı? Buranın halısı kaldı. Bunu şöyle üstünden alacağız. Annem uzandı bu arada.
Evet, camları da yapalım. Buraları da güzel süpürelim. Halıyı da en son üstten alalım. Zaten oralarda görüyorsunuzdur. Ee, şey deterjan damlaları falan da var. Az kaldı ama misler gibi oldu. Temizliğin gözünü seveyim. Buyurun.
Dur kızım bas.
Duru. Kameraya el sallayın.
Daha Azra gelmedi mi?
Buraya gelecekti.
Daha gelmedi, onu diyorum, daha gelmedi.
Dersi mi vardı ki? Niye bu saatte kal?
Ha.
Anne şey yok değil mi?
He.
Yedek süngerin yok değil mi?
He?
Yedek süngerin yok. Dur montu çıkar.
Var var.
He, o, o üstleri sildim ya, kötü oldu.
Hoş geldin Duru.
At onları at.
He tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Hadi.
Devrim Biz daha
Vallahi.
Sen bitiremedik.
bitiremedik.
Bayram temiz.
Bunu giy de.
Şu, şunu alayım ben.
Kızım. Odaya atın eli
Onu şimdi giydim.
Ha tamam.
şeylerinizi.
Ver kızım montunu çıkar.
Neyi?
Montunu çıkar.
Oraya oraya.
Ver bana. Ver.
Oraya. O şeydeki atılacak.
Oraya koyayım ben şuraya.
Dolap üstüne
Mutfağa mı? He he. Ay şunları. Ne yapıyorsun? Yardıma mı geldin?
terlik getirdim ayağıma.
Hemen bir bez vereyim sana Duru.
Bir tane de buraya koyayım, burası olmuş.
<laughs> O altları alacağım abla, makineyle dökülmüş. Evet, şimdi salonu çekeyim. Elif de masayı çekiyor. Vallahi ev mis gibi temizlik kokuyor. Gördüğünüz gibi Elif de bize yardım etti. Arayı falan o süpürdü, sildi. Halılar daha balkonda. Bakın saat beşe beş var. Şimdi ablamla hep beraber çay sofrası kurduk. Yaren de buraya geliyor. Bunu gösterdik mi bilmiyorum. Ablam almıştı pazardan biliyorsunuz. Anneme getirdi. Halıların da yerini değiştirdi. Şurada bir şey var sanırım. Evet. Aynen bir şey var, gözüme çarptı. Mis gibi oldu. Hepsi elden geçti. Allah'ımıza bin şükür. Güle güle kirletmek nasip olsun inşallah. Camlarda biraz iz kaldı ama artık dediğim gibi biraz daha havalar ısınsın. Pimapenler hep ciflenecek. Soframız hazır gördüğünüz gibi mis gibi. Elif şöyle çok güzel fındıklı galiba, sormadım ama kurabiye yapmış. Annemin yaptığı mayalı var. Patates falan hiçbir şey yapmadık. Kızartma yapmadık. Sarmalarımız da var gördüğünüz gibi. Şimdi bu çay bize o kadar iyi gelecek ki anlatamam. Hep beraber çayları dolduralım. Şurada keyifli bir çay içelim. Yandaki inşaat bitmedi hala. Sesi duyuyorsunuzdur. Yaren de on dakikaya kadar gelecek. En son buraları tekrar bir süpürürüz. Ondan sonra da yavaş yavaş Allah izin verirse gideriz. Bakın arabayı da bugün oraya park ettim. Görüyor musunuz? Evet böyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Hadi buyurun. Evet, çayımızı çorbamızı içtik. Elif'le ablam sofrayı topluyorlar. Biri makineyi boşaltıyor. Ben de BİM'e gidiyorum. Duru Kuş'a sözüm vardı. Çikolata alacağım. Annemin de süzme peyniri bitmiş. İki dakika çıkayım dedim. Her ne kadar o gitme dese de. Arabaları duyuyorsunuzdur. Trafik acayip yoğun. İş çıkış saati. Biz de birazdan yavaş yavaş gideriz inşallah hayırlısıyla. Öyle yani. BİM'e geldim şimdi. Evet, bu sefer rolleri değiştirdik. Yaren yanıma geldi. Ablam arkada. Elif'i bekliyoruz. Bir eve kadar gitti. Bir şey getirecek. Saat kaç oldu? Altıyı geçti değil mi abla?
Geçmiştir, bakayım mı? Ben...
Heyecanlandın mı onu söyle.
Yo, ilk heyecanlandım. Okumadım daha kalmadı. Ama Yeşim'le alakası yok maşallah bir kere.
Aynen, bildiği bütün duaları okudum.
Yeşim güzel kullanıyor da ben de biraz paniğim ben.
Panik.
Rıza'nın arabasına da bindiğim zaman öyle oluyorum.
O bende de var normalde de.
Şanan da sürse onda da öyle oluyor. Benim de biraz panik var bende.
He, Aziz abiymiş.
Aziz, ben de kim bakıyor diyorum.
Şimdi gidiyoruz. Elif gelsin. Dediğim gibi ablamı bu sefer <laughs> arkaya koyduk.
Evet, bu arada ben İstanbul'a gidiyorum Allah izin verirse bu gece on iki arabasıyla.
Aynen, bu gece. Yolun açık olsun inşallah.
Yarın amin inşallah. Ee, yarın saat beşe randevu aldık, akşam beşe.
Açabilirsin.
İnşallah hayırlısıyla gidip gelmek nasip eder. Pazar günü dönüyorum.
İnşallah.
Pazartesi çünkü işbaşıyım.
İnşallah.
Bakalım ne olacak.
Öyle. Annem de oradan Duru bakıyor. Duru.
Vallahi çok yorulduk.
<laughs> Duru bakıyor. Annesini bekliyor.
Acayip yorulduk vallahi.
Yorulduk ama mis gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu. Allah güle güle kirletsin anne.
Öyle. Öyle Elif bir beş dakikaya kadar gelir. Ondan sonra da gidelim bakalım. Bir şey diyor mu abla?
Hadi kendinize iyi.
Yolun açık olsun. Gelince görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Duru yaramazına bakın. Duru yaramazına.
Arkamda görüyorsunuz çayım tıngır mıngır kaynıyor. İki bardak içtim, iki fincan, şimdi bir fincan daha içeceğim. Anneme ben kabak almıştım. Onu yapmadan ablam bugün tekrar kabak getirdi. Kırmızı bal kabağı. Annem de onu sen al kızım dedi. Getirdim, inşallah onu akşam geç saatte. Yani akşam geç saatte derken saat şu an on bire geliyor. Ne kadar geç olabilir onu bilmiyorum ama inşallah güzel şekere yatıracağım. Allah kısmet ederse yarın pişireceğim. Dediğim gibi saat on bire geliyor. E, eşimle Ercan dayı kameralı aramışlardı. Onlarla falan konuştuk. Edit yaptım. Yorumları bitirdim. Başım ağrıdı, ilaç aldım. Çünkü birkaç gündür erken yatıyorum, geç kalkıyorum. Pardon. Birkaç gündür geç yatıyorum, erken kalkıyorum. O da beni böyle şey yapıyor, ister istemez etkiliyor. Her neyse ama şu an gayet iyiyim. Sadece birazcık uykum geldi ama uyuyamayacağım. Neden? Şurada görüyorsunuzdur, üstünü kapattım. Yarın Allah'tan bir şey çıkmazsa eşim gelecek. Yaprak sarmasına artık alıştınız. Çok çok seviyor, aşırı seviyor. Buzlukta böyle bir poşet yaprak kalmış. Hemen onu çıkardım. Bu arada buzluğumu da böyle çıkartıp güzel sepetimi yıkamam lazım. İster istemez böyle bir şeyler dökülüyor. Onu da elden geçireceğim. Öyle bugün babam, annem, kızlar hep beraber çok güldük. Gerçekten keyifli bir gün geçirdik. Babamın sevgililer günü hediyesini gördünüz. Zaten gülmekten öldük. Bazı yerleri kesmek zorunda kaldım. Çünkü anneme babam şaka yaptıkça annem böyle ittiriyor falan. Artık oraları kestim, böyle çok komiklerdi. En kötü günleri böyle olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Annem böyle bugün halsiz gibiyim dedi. Yoksa gayet iyi, uyku problemi var maalesef yine. Ablam hocayla görüşecek. İnşallah bakalım ya ilacı tekrar yükseltilecek. Gece üçe dörde kadar yatakta dönüyormuş. O da psikolojisini birazcık bozuyor. Demin ablam aradı. Bu gece saat on ikide yolcular. Hatta eltisinin oğlu da gidiyor onlarla beraber İstanbul'a. İnşallah kazasız belasız gitmek nasip olur. Gerçi söylemiştim ablamın gideceğini. Bazen böyle aynı şeyleri tekrar ediyorum ama ne olur kusura bakmayın. Çünkü unutuyorum. İnşallah kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum onlara. Kontrolü de inşallah güzel geçer. Bakalım hoca ne diyecek, çok çok merak ediyorum. Evet, gözlerim kapanıyor. Bir an önce sarmayı yapayım. O zaman ne diyelim? Ha, bu arada yarın cuma. Herkese şimdiden hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak ümidiyle dualarınızda bizi eksik etmeyin. Benim de duam hepinize. Arkadaşım, canım arkadaşım Tuğba'cığımın eşi pozitif çıktı. Tuğba'cığımın da şikayetleri var. Dualarım onlarla. İnşallah hafif bir şekilde atlatmayı Rabbim nasip eder. Şu an Covid'le uğraşan herkes için tabii ki bu dileklerim. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Allah kısmet ederse ne yapıyoruz? Yarın inşallah tekrar buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.